Başkan adayımızı alalım isterseniz. Ege Başkanım, seni de alalım böyle. Ataşehir'de Ataşehir Belediye Başkanımız Sayın Haydar Bey'i de yanımıza alalım. Sinop'un abisi, kardeşi, Serkan Başkanım. Lütfen seni de alalım. Biraz güçlü olalım. Kaan, seni de böyle alabilir miyim? Serkan Başkanım, Murat Başkanım seni de alalım. Buyur. Ayrımcılık yapmayalım. Boyabat'ın iyisi, gel abim benim. Yarın aday almayacağım inşallah. Kıymetli ulusal başkanlarım, sevgili değerli şube başkanlarım, yüksek istişare
Köy derneklerimizin kıymetli başkanları, değerli yol arkadaşlarım, aday arkadaşımız Sayın
Başkan adaylarımıza, Recep Başkanımıza, diğer başkan adayımıza inşallah hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum Murat Başkanım. Biraz önce burada öyle güzel heyecanlar
Dikmen Yaykın Köyü'nün Fındıklı Mahallesi'ndeki temeli aklıma geliyor. Şimdi Keramettin Başkan'ın da aklına gelenler var. Sebahattin Başkan'ın da aklına gelen var. Zaten en tecrübelisi birazdan Şevket Tireli Efsane Başkan konuşmasını yapacak. Taraf olmak, taraf olmamak meselesi, ben 89 yılından bu tarafa Siyad'ın her genel seçiminde taraf oldum. Hatta ve hatta Şevket Başkan'la karşı karşıya geldim. Ancak bu tatlı bir rekabettir, tatlı bir yarıştır. Ben Şevket Başkan'ı her gördüğümde elini öpüyorum. Rahmetli Yılmaz Başkanım, kurucu.
Biz çalışıyoruz ama yol alamıyoruz, yol alamıyoruz. Belediyelerden geri dönüyoruz.
Genel merkezin başkan adayları, ben bir dönem daha yapayım da memleketime gideyim, kafamı dinleyeyim. Onun için
Bizler de kıymetli büyüğümüze teşekkür ediyoruz. Hürmetlerimi
Bize güzel sözlere baktık, hep dinledik. Ama biz Sinoplu olarak şöyle düşünürüz. Deriz ki bu Sinop'un deniz adaya vermiş. Sonra geldi ki, dedi ki ya ben senin aday olduğunu bilmiyordum başkan. Sinoplu olduğunu bilmiyordum. Ama itiraf ediyor hala. <laughs> Allah insanı özlü kabahatinden büyük yapmasın. Hala, hala itiraz ediyor.
Bizim başkanları, değerli hanımefendiler, genç kardeşlerim, bu saate kadar bizlere tahammül ettiğiniz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için, bizleri böylesine muhteşem bir